Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu. Komandora bir yudum su. Komandora bir yudum su. Vermez misin Konya kızı? Vermez misin Konya kızı? Bir elinde el bombası. Bir elinde el bombası. Bir elinde kasa tuğrası. Sırtında da sırt çantası. Sırtında da sırt çantası. İkinci bölük aslanları. İkinci bölük aslanları. Şırıl şırıl suyun akışı. Şırıl şırıl suyun akışı. Eline de bağlamış Allah kuşu. Eline de bağlamış Allah kuşu. Komandonun bir bakışı. Komandonun bir bakışı.
Koşarak
Yetmedi sana Konya kızı. Yetmedi sana Konya kızı. Yetmedi sana Konya kızı. Yetmedi sana Konya kızı. Vatan aşkı canımdadır. Vatan aşkı canımdadır. Bayrak sancak kanımdadır. Bayrak sancak kanımdadır.
Arkada birini mi bıraktık?
Atasının yanındadır.
Mutabık bir işi abi.
Atasının yanındadır. İkinci bölük aslanları. İkinci bölük aslanları. Devre devre gelir gider.
Efendim kısa bir işim vardı.
Devre devre gelir gider.
Geliyorum tekrardan taraftan.
Ne gam kaldı ne de keder.
Tabii.
Ne gam kaldı ne de keder. Coşku ile yemin eder. Coşku ile yemin eder. İkinci bölük aslanları. İkinci bölük aslanları. İkinci bölük aslanları. İkinci bölük aslanları. Mardin Şırnak Şenova'ya.
Düşünme.
Mardin Şırnak Şenova'ya. Hakkari Yüksekova'ya. Hakkari Yüksekova'ya. Tunceli Diyarbakır'a. Tunceli Diyarbakır'a. Dağlara çıkacağız dağlara. Dağlara çıkacağız dağlara. Eşkıya vuracağız eşkıya. Eşkıya vuracağız eşkıya. Aferin. Sağ. Aferin. Sağ. Aferin bölük. Sağ. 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 Yerinde say. Komandoyla birlikte. Kıtma dur.
Tamam. Devam ediyoruz. Aranızda yorulan var mı baylar?
Hayır efendim.
Hayır efendim.
Yok efendim yorulan.
He, yorulmamışsınız. Aynı kışlada kalan var mı aranızda?
Yok efendim.
Harry sen kimle kalıyorsun kışlada?
Harry benle kalıyor efendim.
Harry senle kalıyor.
James'te kalıyorum efendim.
Vallahi ikinize de geçmiş olsun. Sizin kışladakiler yandı. O postalları bir çıkardığınızda akşam. Oh.
Biz her gün yıkanıyoruz, duşumuzu alıyoruz efendim.
Ha?
Biz her gün yıkanıp duşumuzu alıyoruz.
Ha aynen yıkanıyorsunuzdur.
Efendim biraz mesafeyi açalım bence onbaşım.
Arkadaşlar açın mesafeyi.
Tam önümüze girebilir bence.
Gir önüme.
Evet.
Efendim.
Dinliyorum.
Yüzbaşım. Böyle yürüyerek yorulacak gibi değil değiliz herhalde. Koşsak mı biraz?
Vallahi birinizin yuvarlanıp gitmesinden korkuyorum. Eğer kendinize güveniyorsanız, beni sorumluluk altında bırakmayacaksanız tamam. Hadi koşalım.
Hafif tempoyla koşalım efendim bence. Sağa sola ayrılmayın. Tek bir çizgi üzerinde koşalım bence.
Bu koşunun sonu alamet değil ama. Hadi hayırlısı.
Korktun mu Alex?
Yani korkmadım da.
Alex korktun mu?
Hayır.
Korktun mu? Doğruyu söyle. Yükseklik korku mu var?
Yok.
E o zaman niye hayır, hayır değil diyorsun?
Yuvarlanacağız yuvarlanacağız.
Niye küçükken hiç yuvarlanmadın mı?
Yuvarlandım da burası küçükken yuvarlandığımız yerlere benzemiyor.
Alex, korktuysan helikopter çağıralım.
Beyler dikkatli olun.
Alex korktuysan geç arkama. Arkamdan sıkıca tutun. Yuvarlanırsan ben seni tutarım.
Herkes.
Onbaşı.
Onbaşım size seslendi.
Onbaşı duyuyor musun beni?
Furkan Onbaşım. Duymuyor sanırım.
Efendim?
Anlat bakalım. Bir yerde pozisyon alırken bu yerin hangi özelliklere sahip olması gerekir? Örneğin şuradaki e, ben bir siloların olduğu yeri izlemek istiyorum. Seraların orada bak. Görüyor musun? Oraları izlemek istiyorum. Nereden izleyebilirim? Nereden tespit edilmem?
Daha çok çimenlerin içinde tespit edilmezsiniz veya önünüzde yüksek bir bariyer varsa.
Burası efendim bence.
Burası uygun bir yer mi?
Olumsuz, çimenler çok kısa.
Kesinlikle. Aranızda burası ya da şurası olabilir komutanım diyebilecek var mı?
Efendim arka sağ tarafımız bence.
Oradan seraları göremeyiz.
Arka sağ taraf.
Görürüz.
Arkadaşlar gün gelecek. Hepiniz sahada görev alacaksınız. Kiminiz bir hafta üste giremeyecek. Yüzünü göremeyeceksiniz arkadaşlarınızın uzun bir süre. Ve imkansızlıklar ile boğuşmanız gerekecek. İmkansızlıkların üstünden gelmeniz gerekecek.
Aç kalacaksınız, susuz kalacaksınız, kıyafetleriniz aynı kıyafetler bir ay üstünüzde olacak, duş alamayacaksınız.
Ben kaldım.
Terleyeceksiniz, gerekirse çok üşüyeceksiniz, yeri gelince de ter, terden su gibi olacaksınız.
Yüzbaşım, hatırlıyor musunuz?
Dinliyorum.
Bizi bir daha bırakmıştınız.
Hatırlıyorum. Anında tam karşıdaki dağ.
Yüzbaşım o dağdan askeriye kadar da Alex koştu.
Alex nasıl indin?
Vallahi yavaş yavaş bir tane dere var orada. Oradan yavaş yavaş indim.
Hı. İndin yani güzelce.
Evet.
Tamam ya, hadi bizi de çıkar bakayım oraya.
Tamam.
Arkadaşlar, Alex'e güveniyor musunuz?
Evet.
Evet efendim.
Alex, bunca adam sana güveniyor. Ben de sana güveniyorum. Acaba çıkarken birileri yaralanacak mı? O kendine güveniyor musun Alex?
Evet.
Güzel.
Biraz ara açsak daha iyi olacak gibi. Çok dağılıyoruz.
Onbaşı en öne. Dur, kıtla dur. Şimdi onbaşı en öne. Onbaşı yürümeye başla. Sonra diğerine yürü, de, e, yürü dediğimde şey yapacağım. Anons geçeceğim.
Evet abi.
Onbaşı yürü. Arkasındaki çık. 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 Çık.
Lan en öne beni koydu da nereye gideceğimi söylemedi. Mert burada mısın?
Hey be.
Noah.
Emredin.
Evet, arkadan gel. Şimdi benim gözümdeki sınavdan geçmen için sana bir fırsat. Hı. Evet. Hı. Tamam, o, o yüzden şimdi gidiyorsun üstü. Kargo baba alıyorsun. Bizi dağın kenarındayken bin, bindiriyorsun helikoptere.
Emredersiniz.
Çeşit kakası gelen, karnı aç olan, yorulan var mı arkadaşlar?
Efendim benim bir gözlerimi kapatıp, aç- kapatıp açmam lazım. Birazcık ağrımaya başladı da.
Mütabık ileride mola vereceğiz.
Efendim moladan sonra bir tekrardan şarkıyla daha çıksak.
Mütabık. James'in sesi güzel.
Stop. Konuşamıyoruz buraya. Mola. James.
Emredin onbaşım.
Arkadaşlar Acıkan, susayan, yorulan varsa dinlensin.
Doğru nöbete.
Burada benim gözüme girmek için ayakta böyle duracaksanız filan hiç o şeylere girmeyin. Öyle şeylerle de ben ee, adam kayıracak birisi değilim. Gidin dinlenin.
Aranızda iki kişi belirleyin. İki kişi çevreyi kontrol.